Uzun bir aradan sonra herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Kaan. Bugün Efe var yanımda. Bu arada Mega Kutu Daryl geldi. Bu arada buna sponsor e, buz geldi.
Buz geldi arkadaşlar, buz geldi.
Bir de bir de bir de bu videoya sponsor olan Ecmain Cihan kanalını tanıtmak istiyorum. O da benim gibi bir YouTuber. Arkadaşlar,
İsmail Cihan Yapkan.
buraya Ecmain Cihan yazıyoruz.
Bu arada Efe var burada, yani ben.
Nerede? Evet, Efe var.
Bir de kardeşi Volkan var.
Evet.
Buz bu arada arkadaşlar Brawl Pass yedinci sezonunda geliyor.
Ecmain Cihan. İşte bu kanal. Bu kanalda bizim gibi videolar zaten çok güzel bir kanal.
Güzel bir kanal. dört abonesi var.
Ee,
Bunu bir yirmi abone yapıyoruz yarın.
evet arkadaşlar, yirmi abone yaparsak çok güzel olur.
Size müthiş bir video çekecek.
Evet arkadaşlar.
İmam abone özel şarkı yapsın bence.
Şimdi biz şimdi biz tekrardan oyunumuza girelim.
İmam abone özel.
Arkadaşlar şu an Mega Kutu Devil oynasın.
Evet, ben de Mega Kutu Daryl'da oynayacağım.
Ee, ben de
Arkadaşlar biz hesap çalmıştık ama geri verdik.
aynen.
Tık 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 tık. Arkadaşlar Mega Kutu açtım, Daryl çıktı.
Arkadaşlar espri yapmayı sabahtan beri. Arkadaşlar ben ne oynayayım yorumlara yazın. Şu an ben şey oynayacağım, Jesse oynayacağım.
Jesse oynayacak, ben de Daryl oynayacağım.
Jesse'nin kupasını görüyorsunuz.
Bu arada arkadaşlar,
Jesse'nin kupasını görüyorsunuz.
A D bu bana arkadaş arkadaşlık atmak isteyenler de bu.
Bir de şuna da atabilirsiniz.
Evet yani.
Kulübümüz üç kafada gelebilir.
Evet, üç kafadar.
Gelebilirsiniz.
Evet, onu da gelebilirsiniz. Üç kafadar. Çıkma lan.
Bu, aa, buna da bakabilirsiniz I D'sine.
Bu da evet.
Şeye de bakabilirsiniz. Ben, bana da bakabilirsiniz.
Evet. Hep.
Ee, benim de var I D'm. İşte bakın Laskopat.
Arkadaşlar bir de kaç gündür görüşmediğimiz için size bir sürpriz yapacağım.
Arkadaşlar başka bir şey.
Arkadaşlar, ekran görüntüsü yok lan, ekran görüntüsü değil. Araçlar, kamera, izin ver.
Kim var?
Merhabalar. Aşağı, aşağı, aşağı. Merhabalar, yine kapının önündeyiz her zamanki gibi.
Ben de varım.
Evet, Volkan da var.
Hesabıma
Evet, ben de varım.
Hesabı da, hesabı da efendim, bir dakika gösteremiyorum.
İşte bakın.
Işığı aç. Hesabı da böyle.
beş yüz altmış sekiz kupa Jesse yaptım.
Evet. Bir dakika.
yirmi beş rütbe Byron yapmışlığım var.
Evet. Bayramı var çocuğun, bende yok. Nereye koyayım ben bu kamerayı ya?
Kan kan siz ya. Ben de ben de dikkatimi dağıldı.
Şuraya koy, şuraya koyayım.
Aynen oraya koy Kaan'cığım. Kaan Mega Kutuları oynayacak. Ben de Jesse oynayacağım. Hadi başlayalım.
Gözüm var.
Hadi başlayalım.
Başladık.
Arkadaşlar Kaan'ın kanalını bir elli abone yaparsak Kaan size bir şarkı yapacak değil mi?
İnşallah.
İnşallah yapabilirsin.
İnşallah. O da ne şarkıcı şu an düşünüyoruz.
Yapabilirse
Diss mi olsun, değişik bir şey mi olsun?
pop mu olsun?
Yoksa rap mi olsun belli değil yani.
Olmaz.
Bence rap olsun.
Bence de yapalım.
Sen ne bak ama çok söylemen lazım he.
Aynen. Ama Kaan
Arkadaşlar ama biz küfür sevmediğimiz için küfürsüz şarkılar yapmak seviyoruz.
aynen küfürsüz şarkım ee, Ecmaîn YouTube kanalı.
Hayır atma ya. Hayır aç.
Benim de bir kanalım olacak yakında.
Evet.
E tabi yap tabi yapabilirsin.
Hı.
Kaan yapabilir.
Yeah.
Yani ben de anneme sorup ben de başlayacağım YouTube'a.
Arkadaşlar kamera döndü.
Yani kanalıma abone olursanız sevinirim.
Gel lan buraya. Tamam.
Kaan, Kaan Ceto da başlasın.
Herkes herkes şey yapıyor amına koyayım. Tövbe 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 tövbe.
Kaan niye küfür ettin?
Arkadaşlar küfür sevmiyoruz. Neyse küfür ediyor.
Arkadaşlar özür dilerim.
Allah Allah. Biz bazen sinirlendiğimizde küfür ediyoruz.
E, sinirlendim o arada.
Her insan eder sinirli.
Aa kızları var.
Yo oğlum, Müslümanlar etmez.
E sen Müslüman değilsin o zaman.
Müslüman lan tövbe.
Tövbe tövbe.
Arkadaşlar Müslümanlar kendini belli etsin yorumlarda.
Müslümanım yani. Yunanistan'da olanlar kanalında abonelikten çıksın.
Evet doğru.
Doğru söylüyorsun. Doğru söyledi Efe. Gel lan.
Çıkın lan kanalımızdan abonelikten. Yunan kanalma. Neyse arkadaşlar.
Geber neyse üçüncülük değildir.
Neyse, neyse arkadaşlar böyle şeyler olabilir bazen.
Arkadaşlar biz üç yüz kupa yaparız Kaan'ı.
Evet.
Aynen ya yapabiliriz. İster misin Kaan? İsterse yaparız. İstemezse yapmayız.
Beş, beş, beş dakika olmuş.
Arkadaşlar
Biraz sonra kapatırız.
e, bu video yaklaşık on beş on altı dakika olacak.
on beş dakika üstü video yapmam lazım.
E, çünkü bizim ben, yarın da video gelecek, haberiniz olsun.
Hayır atamıyoruz, atamıyoruz, atamıyoruz.
Evet. Arkadaşlar şimdi Efe'yle bir üç maç daha gireceğiz, ondan sonra videoyu kapatabilirim.
Aynen.
Bir de tek başıma atarım, kapatırız. Yani.
Ya YouTube kanalını başladın Kaan.
Hayır ya.
Şey Volkan, şey yap. Adını sen getir, süpürge çalıştırıyor.
Oh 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 oh. Hayır böyle işin yok.
Volkan süpürge çalıştırıyor. Bekle biraz.
Bu bilmiyor.
Ha.
Ya bunlar ne yapacağım ya? Açsana.
Arkadaşlar oyun kasabilir maalesef. Arkadaşlar şunu yazın yorumlara. En Brawl Stars'taki en tatlı karakter kim? Benimki Buz ve Squeak. Buz da tatlı biraz yani.
Bence bu daha tatlı küçükten.
Evet. Yoksa cin, cini de tatlı mı? Aga ben bunların arasına girdim.
Ve
Benim içimden geçti.
arkadaşlar Kaan'ın YouTube kanalını bir büyüte büyüte bir, bir milyon abone oluruz yakında. Yakında değil de bir on yıl sonra oluruz.
<laughs> Evet doğru diyor arkadaşlar. Bir on yıl sonra oluruz.
Gerçekten diyorum bak, bir on yıl sonra oluruz.
İnşallah. Hayaller hayaller. Belki olamayız. Belki belki evimiz soyulacak.
Benim aklım
Belki öyle şeyler olabilir. Çünkü hırsızlar ne ne iş yapar? Banka soyarlar. <laughs>
Arkadaşlar oyun oyundayız. O yüzden zevkli çekmeyebilir.
Ne yapını bilmiyorum.
Evet, internet pek çekmeyebilir. Aha, aha, ya öldür öldür.
Eskisinden daha iyi çekiyor oğlum.
Evet.
Öldür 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 Efe. Arkadaşı geldi, arkadaşı, arkadaşını geber.
Görüşürüz. Tek attım arkadaşlar.
<laughs> Hakikaten tek attı Efe.
Ve birincilik arkadaşlar. Tekrar oyna diyelim Kaan. Arkadaşlar sıkılmasın.
Arkadaşlar.
Bu videoya
Arkadaşlar ben şunu görmek istiyorum. Karın ayakları nasıl kar? Bil, bil. Şu vagonlu bir karakter var ya, yeni kostümü gelecek. Şu şey sörfçü kar diye. E, onun ayakları da gözükecek. Oğlum ben karın ayaklarını bayağı merak ediyorum Efe sen.
ben de merak ediyorum Kaan. Hele ben bu bana Griff'i alabilirsek nasıl bir karakter olduğunu onu çok merak ediyorum Kaan.
Arkadaşlar bu arada buzu da denettireceğim, merak etmeyin bilmeyenler için.
Arkadaşlar nasip değilmiş. Dueli alamadık.
He. Yapamadım. <laughs>
Başaramadık abi.
Son bir maç.
Şu an bir maç sonra da bakın.
Neyi başaramadık?
Lan yeni savaşçı bul açıktı arkadaşlar. Ben ben daha oyuna yeni başladığım için çok mantıklı derim var değil mi? Çok mantıklı yeni başladığım için.
Arkadaşlar çocukta Daryl var. Bende de Yok. Baba. Şaka şaka.
dokuz dakika olmuş oğlum, kapatak.
Ne?
dokuz dakika olmuş.
Arkadaşlar.
Ee, video bu kadardı. Ama bir dakika. İlk önce şu karı denettirelim size. Bir sürü karakter var. Hepsini biliyorsunuzdur.
Ama bunu bilmiyorsun.
Buz buz. Buz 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 buz.
Ha biliyorlardı.
Bakın abi, bu alan ne acaba arkadaşlar? Bilenler yorumlara yazsın.
Ben biliyorum.
Ne?
Ne?
Atış mesafesi. Ultisinin gidebildiği yer.
Salak mısın? <laughs> Tövbe tövbe. Oğlum bu ne lan? Arkadaşlar bir de bak. Ben arkadaşlar bu ne ateş atıyor sanıyordum. Ya da ısırıyor sanıyordum. Bu düdüğünü çalıyor.
Ama
Bu düdüğünü çalıyor.
arkadaşlar sizce yeni gelen karakter bu güzel mi?
Yorumlarda yazın. Her şeyde yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, çıkış yap diyoruz.
Ve video bitiyor.
Ve de, ve burada da bir çıkışımızı yapalım.
Tamam tamam.
Görüşürüz arkadaşlar.